Evet burada Alman tankları sergileniyor arkadaşlar. Şimdi Alo. seus. ja, wie alt ist das? der ist jetzt um die 45 ungefähr. Ich die Papiere von dem. Ungefähr. Okay. Yeah. Yani Buradan şimdi içine gireceğiz arkadaşlar tankın gerçek orijinal bir tank. Oh my god. Zehran. Canik Tank şu an. <laughs> evet tankın içine giriyoruz arkadaşlar şu anda Alman tankın içine. Bismillah. Oo <laughs> oh, çok güzel arkadaşlar. Şimdi burayı çekeceğim size. Burada bir gözetleme yeri var. Buraya oturup ateş etme yeri. Buraya oturuyorsun. Oo, çok güzel. Burada mermiler var. Bunda bu. Ja, <laughs> İlk defa bir tankın içine girdiğim için barut kokuyor sanki. Çok güzel. Çok büyük bir şey değilmiş içi arkadaşlar. Tankın içi çok büyük değil. Burada oturuyorsun, burada ateş etme şeyi var, mekanizması var. Ben şimdi oturmayayım. Biraz küçük bir alan burası. İstiye zitsin? Zitsin Platz? Ne? <laughs> ne? <Beethoven>. Ah, okay. Ne. <laughs> <laughs> burası. Hier fällt ha. Übrig. Okay, buraya. Ah, okay. Hem yani mermi buraya düşüyormuş. Okay, boş. Okay. Balıt. Frey Balıt Okay. If there. Ha, tamam ben <gülüyor> <gülüyor> yanlış anlamışım arkadaşlar. Burası oturma yeri değil. Boş mermi buraya düşüyormuş. Buradan mermiyi koyup ateşliyorsun. Bum. Bunda var. Haydi bismillah. Alo. Alo. Bunda var. Ya. Ya. Evet arkadaşlar. en şimdi Hani teke foto mitti? Yok. Okey, thank you. Alman askeriyle de fotoğraf Çekiliyoruz. Ez video record. Ne yani, so. Okay. Wie heißen Sie? Jakob. Jakob. Ali. Ali. Nice to meet you. Nice to meet you. Evet. Arkadaşlar süper. Bildiğin tankın üstündeyiz şu anda ya. Kendimi 2. Dünya Savaşı'ndaki filmlerindeki gibi hissettim. Evet. Biraz da buraya bakalım. Ee, kontrol is control, Fara, fara, fara. Richtschütze, der Turm belebt. Keine Gehende. Evet. Okay. Şimdi kontrol yerine giriyoruz arkadaşlar, kontrol noktasına. Evet, burası evet kontrol yeri burasıymış arkadaşlar. Şu an he, kontrol plası burada da arkadaşlar. Böyle sağ solu görebiliyorsun. Mercekli yapmışlar ki bilerek hani daha geniş açılı görelim diye. O da dürbünü falan var arkadaşlar. Çok güzel ya. Burada tutuyorsun, buraya oturuyorsun. Evet. Burada kumandası var. Burada dürbün var. Ha kafayı buraya koyuyorsun, bak filmlerde de görürsün ya. Kafayı buraya koyuyorsun. <laughs> Şurada tutunma yeri var. Ben şimdi bir bakıyorum <laughs> sizin için. Oo. Aynen artı falan görünüyor burada çalışıyor arkadaşlar. <laughs> bu da var. Burada da <laughs> bir Göt kadar yer burası. Ha, asıl bak tankı kontrol yeri burası arkadaşlar. Orada joystick var. Lazer mazer. Bombayı buradan yüklüyorsun. Sıkayım mı lan? Sıkarım ha. Allah'ıma sıkarım. Çok güzel <laughs> abi. Bunda bak. Burada her yeri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mercekler yapmışlar. Şöyle göstereyim. Burada her yeri görebilirsiniz. Her yerde şey var, mercek var. Valla süper. Buradan tankı kontrol ediyorsunuz. Evet. <laughs> asker abi indiriyor. O bombayı çıkardı bak. Bombayı çıkardı asker. abi. Ağır diyor. çekeceğiz. Ne Ne das Mit denen ich nicht. Bei die, das ist nur Metall, da passiert gar nichts. Nicht, nicht bei der. Nee. nee. Nee, das ist eine Attrappe. Da ist nichts drin. So sind die Frauen. Nicht alle, da ist eine. Also Tapfer. Ist der ist der fürs Laden zu finden. Wie lange bist du schon da? Äh.

Evet. Bakalım buradan şimdi nasıl çıkacağız. Şimdi telefonu alıyorum. <bir izleyeyim. gülüyor> şimdi onun taraflarına bakacağız. <gülüyor> okay. <gülüyor> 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 okay. Uf, arkadaşlar süper. Gerçek bir tankın üstündeyim şu anda. Ben asker, askerliğimi paşa şoförü olarak yaptığım için <laughs> çok alışık değilim böyle şeylere. Evet. Şöyle önüne bakalım. Şöyle. Vielen Dank. viel Spaß noch, Evet, şimdi diğer yerlere bakacağız arkadaşlar. Videonun ikinci partını çok uzun oldu bu. Bir video daha çekeceğim. İkinci partını orada yayınlayacağım. Diğer tarafta da başka bir model tank var ona bakacağız. <gülüyor> <gülüyor> Asker selam veriyorum. はいいですか <music>